Arkadaşlar merhabalar. Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi bir. Yine bir pazar sohbetinde beraberiz. Bugün ben kitabımın üçüncü bölümüne geçtim. üçüncü bölümde bize ne anlatıyor kitabımız? Mutluluk Tuzağı. Bu bölüme başlamadan önce bir şey paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Neden kitap ve neden, neden kitapla ilgili yol alıyorum? Neden kitap okumak ve kitap okutmak konusunda bu kadar hani altını çizerek sürekli bir şeyleri paylaşmaya çalışıyorum? Canlar, dostlar, arkadaşlar, bizde şöyle bir mentalite gelişti. Nasıl anlatayım? Örneğin yaşadığımız sorunlarla ilgili olarak, e, uzun vadeli veya kısa dönemli yaşadığımız bütün sorunlarla ilgili olarak sağlık problemi örnek olarak. Mesela e, bir sağlık problemimiz olsun, ne olsun? Diyabet rahatsızlığımız olsun, diyabet şikayetlerimiz başladı ve bu şikayetlerimiz de e, ilerledi, büyümeye başladı ve ne yapıyoruz? Hemen soluğu doktorda alıyoruz. Doktora gittik. Doktora bütün şikayetlerimizi tek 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 anlattık. Tamam. Doktor da bizi gerekli tahlillere yönlendirdi. Buraya kadar da tamam. Her şey doğru, her şey normal. Onun haricinde doktor bize bir ilaç yazdı. Birkaç ilaç yazdı veya insülin yazdı. Ee, şey, o anki yaşadığımız rahatsızlığın dene, e, derecesine göre e, yazdı ve biz çıktık geldik, harfiyen ilaçları kullanıyoruz. Her şeyi do- doğru literatürüne göre alıyoruz. Buradan sonrasında bizim bir sorumluluğumuz yok mu? Yani bu rahatsızlığımız, ya şu an yaşadığımız rahatsızlık bizim sadece doktorun e, sorumluluğunda mıydı? Yani bu bize ait bir sıkıntı değil mi? Bunu doktor mu yaşadı, biz mi yaşadık? Bence biz yaşadık. Bence ben yaşadım. Ben yaşadıysam kendi sorunumla ilgili daha detay bilgi edinme e, sorumluluğunu taşımalıyım. İlk önce biz kendimiz sorumluluk almayı öğrenmemiz gerekiyor. Nedir bu e, sorumluluk? Diyabet rahatsızlığı ile ilgili olarak neden tetiklenmiştir? Neden e, gelişmiştir? E, kilo kontrolünü nasıl yapabilirim? Nasıl beslenmeliyim? Nelere dikkat etmeliyim? Bunda genetik faktörler nedir? Ne getirir, ne götürür? Bu konuda okumam, bu konuda bilgilenmem, bu konuda araştırmam gerekmiyor mu? Bu e, bilinç düzeyine ulaştıktan sonra zaten e, sorunu süreç içerisinde kendim için, doktor için ve toplum için daha faydalı bir şekilde daha sağlıklı çözüme ulaştırabilmek için bir çaba içerisinde olmam gerekiyor. Bu çabayı sarf edebilmem için benim ilk önce öğrenmem gerekiyor. Öğrenebilmem için de okumam gerekiyor. Yani şöyle, yaşadığımız bir sorunda, örneğin çevremiz ne? Biz köyde yaşayan basit bir aile olduğumuzu düşünelim. Sade basit bir aileyiz. Köyde çok fazla okumuş insan olmadığını varsayıyorum veya özür dilerim, köydekileri okumuş ya da okumamış olarak ayırt etmiyorum. Herhangi bir şehirdeyiz, herhangi bir metropoldeyiz ve çok yoğun ilişkilerimiz yok. Çevremizdeki insanların da çok böyle kitap okuma ve e, Entelektüel anlamda, sağlık anlamında, sosyal anlamda, çocuk gelişimi anlamında çok okumadığını varsayalım. Tamam mı? Yaşadığımız bir sorun var. Yaşadığımız sorunla ilgili olarak e, o çevreden done veya bilgi edinmek bizim için yeterli mi olacak? Yoksa daha üst kaynaklara, daha bilgili kaynaklara, kitaba, e, makalelere veya internetten edineceğimiz bilgilere yönlensek nasıl olur? Bu dönemde mesela pandeminin bana en büyük hediyesi bu oldu arkadaşlar. Ee, internet bağımlılığı. Yalnız bu internet bağımlılığı şöyle gelişti. Pandemide geçen yıl iki bin yirmi yılının başlarında sokağa çıkma yasağı kısıtlamaları başladığında ben bu süreçte çok yoğun bir şekilde şeye başladım. İnternetten bir şeyler dinlemeye, takip etmeye, YouTube'dan özellikle. E, Türk tarihinde işte belli e, insanlara merak saldım ve Türk tarihini o dinlemeye, öğrenmeye, okumaya e, çalıştım. Bu arada ben bu süreci kendim açımdan nasıl daha verimli değerlendirebilirim? Yani hani bu internet bağımlılığını kendime daha e, olumlu bir şekilde hayatıma e, katkı sunabilecek şekilde nasıl yönlendirebilirim diye düşünmeye başladım. Ve bu noktada kendime bir yol haritası çizdim. Bunun akabinde de zaten bildiğiniz gibi bu yıl bu olay şeye kadar devam etti. Ee, sekiz Mart'ta aldığım YouTube kanalı açma sürecine kadar devam etti ve sekiz Mart'ta da kendi YouTube kanalımı açarak bu şekilde sizlere de destek vermek veya sizlerle birlikte bir şeyleri konuşmak, paylaşma ihtiyacı duydum. Ben bundan dolayı okuma noktasında çok baskın çıkmaya veya çok kendimde birçok sorunu, kendimdeki birçok sorunu, çevremdeki birçok sorunu ben önce, önce kendi çabam ile okumaya ve araştırmaya yönelerek o sorunu ne kadarını kavrayabildiğimi, sorunun büyüklüğünü kavramaya ve bu sorun da ne kadarı çözümün parçası olduğunu araştırmaya gitmeye çalıştım ve bu yolda ilerlemeye çalıştım. Dediğim gibi ben internet bağımlılığını kendi e, cephemde bu şekilde faydalı bir şekilde çevirmeye çalıştım. Şimdi gelelim yazarımıza. Gelelim yine e, Sevmek Yetmez. Çocuk yetiştirirken e, eksik parça, puzzle'ın parçası. E, yine Buzdağı Yayın Evleri ve Naci Simali'nin bir kitabı. Yazarı şu şekilde paylaşıyorum yine. Şimdi burada mutluluk tuzağı. Sınır koymak neden zordur diyor yazar. Tüm ebeveynler çocuklarının mutlu olmasını isterler. Fakat bu istek bazen bizi etkili bir disiplin sağlamaktan alıkoyar. Eğer çocuklarımızı mutlu ve bize karşı sevgi dolu kılma ihtiyacımız çok güçlü ise o zaman onlara hayır demek imkansızlaşacaktır.
Ve bizim çok sıklıkla düştüğümüz bir tuzak. Çocuklarımızın istediklerine kesin net kurallarda, kesin net bir şekilde hayır deme kapasitesine sahip olmamız gerekiyor. Eğer o ses tonumuzla, davranışlarımızla kesin net hayırı, hani böyle bir belki şeklinde olduğu takdirde şöyle bir şey gelişiyor çocuklarda. O zaman ben bu sorunu aşabilirim diyor çocuk. Ben annemi ikna edebilirim, ben babamı ikna edebilirim ve ben istediğimi yaptırabilirim şeklinde bir şeye geçiyor, taarruza geçiyor. Ve ta ki bu taarruzu e, başarılı sonuçlandırana kadar tekrar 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 devam ediyoruz. Mesela şu dönemde yaşadığımız şeyde de e, ne yapıyor çocuklar? E, sürekli bilgisayarın başında veya sürekli telefonla birlikte e, yol alıyorlar ve internet bağımlılığı hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde oyun, internet bağımlılığı çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Bu konuda kesin ve katı bir kural koymak gerekiyor. Zaman yirmi dört saat, zaman bin dört yüz kırk dakika ve bu bin dört yüz kırk dakika içerisinde bir ebeveyn olarak onun internet veya onu oyun için ne kadar zaman geçirmesine müsaade ediyoruz. Bir kere bunun altını çok net bir şekilde çizmemiz gerekiyor. Bu altını çok net bir şekilde çizdiğimiz zaman dilimini de nasıl kontrol edebileceğimizi, bu prensipleri nasıl uygulatabileceğimizin bir şemasını, net kurallarını çıkartıp bunu karşı tarafa bildirmek gerekiyor. Yani sen ancak günde e, kırk dakikadan fazla internette oyun oynayamazsın. Bu kırk dakikayı da kontrol şeklimiz şu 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 olacak. Program şu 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 şekilde hareket edecek ve buna göre de yol almamız gerekiyor canlar. Yani bu prensipleri biz e, hissettiremediğimizde daha sonra bunlar sürekli bunları ihmal ede ede e, bu sınırları zorluya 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 kendi istedikleri kıvama getirene kadar uğraşıyorlar. Ve bu konuda da başarılı oluyorlar. Samimiyetimle söylüyorum, çok başarılı. Şu anda benim e, kızım, küçük kızım özellikle bu konuda zaman zaman ve çok sık sık uyarmam ve çok sık sık bu kuralları hatırlatmam gerekiyor. Şu anda evde e, ister istemez e, internet ve internetin getirdikleriyle birlikte bu hani kirli havuzun içerisinde, daha doğrusu çok büyük bir havuz bu. Bu havuzun içerisinde kirli mecralar da var, temiz mecralar da var. İnternet e, şöyle bir şey, e, yani bunu hem ilaç olarak da kullanabilirsiniz hem zehir olarak da kullanabilirsiniz. İlaç olarak kullanmak istediğinizde çok mükemmel bir öğrenme aracı. Ama zehir olarak kullanmak istediğinizde saatlerce, sekiz saat, on saat, on iki saat yemek yemeyi dahi unutarak saatlerce oyun oynayabilir veya saatlerce abuk subuk sitelerin içerisinde abuk subuk şeyler öğrenebilir. Bu bir zehir de olabilir, bu bir e, ilaç da olabilir. Bunun ilaç olması da zehir olması da sizin elinizde. İsterseniz e, bunun için birçok önlem alabilirsiniz. Beraber internette vakit geçirebilirsiniz, beraber bir araştırma yapabilirsiniz, beraber bir konu üzerinde odaklanabilirsiniz.
Bu şekilde. Şimdi yazarımız der ki ebeveynler doğru ve kabul edilebilir davranışları öğretmek için sınırlar koymak zorundadır. Arkadaşlar sınır koyduğumuzda şöyle bir kaygıya kapılırsak mutluluk tuzağında çocuğum beni daha çok, daha az sever, çocuğum bana daha çok tepki duyar, çocuğumla bağım zayıflar, çocuğuma karşı sevgim azalır veya paylaşım azalır. Yani şunu şöyle bir şeye kaygıya şey şöyle bir girdabın içerisine, handikapın içerisine girmemek gerekiyor. Hiçbir zaman için hiçbirimizin çocuğu bizi şunu söylemeyecek. Anneciğim, babacığım, beni dokuzda yatırdığın için, her gün bu disiplini koyduğun için sana çok teşekkür ediyorum. Bana her gün diş fırçalatma disiplinini hatırlattığın için teşekkür ediyorum. Bana her gün kitap okuma disiplinini hatırlattığın için teşekkür ediyorum. Veya işte bu, bu tarz kuralları sürekli hatırlattığımız için e, bu çocuklar bize geri dönüp şu anda şu mentaliteyle, şu düşünce e, dizilimiyle geri dönüp teşekkür etmeyecekler. Ha ileride edebilirler. Bakın e, yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda, kırklı yaşlarda şu an ben babama sonsuz teşekkür ediyorum. Yaşım kırk dokuz ve bunu otuzlu yaşlarda farkına vardım. otuzlu yaşlarda babamın bana kazandırmaya çalıştığı kitap alışkanlığı, kitap okuma alışkanlığı için sonsuz teşekkür ediyorum. Ama ben bunu otuzlu yaşlarda, yani çocuklarımızın şu anki yaş kıstası neyse, benimki mesela şu anda on altı yaşına, on beş yaşında. on beş yaşındaki kızımın bana kitap okuma ve ders çalışma ve düzenli e, öğrenme, düzenli öğrenme alışkanlığını edinme için yaptığım e, girişimlere ve sürekli uyarılara ve sürekli kontrol mekanizması için şu anda teşekkür etmesini beklemiyorum açıkçası. Ha teşekkür etmesi hoşuma, teşekkür ederse hoşuma gider mi? Evet. E, takdir ederse hoşuma kesinlikle. Ama zaten şu an çatışıyor, e, teşekkür edecek kapasiteye sahip olsaydı şu an çocuğumla çatışıyor olmazdım. Şu an bu kuralları sık sık hatırlatıyor olmazdım. Eğer ben bu kuralları sık sık hatırlatıyorsam demek ki burada daha henüz oturmuş ve kazanılmış bir alışkanlık yok. Şu anda ben bunu edindirmeye çalışıyorum ve sık sık hatırlatmamın sebebi de bu. Sık sık kontrol mekanizmasının oluşturulma sebebi de bu. Demek ki şu ana kadar oluşmamış. Oluşması için halen daha e, yol üzerindeyiz. E, bu kadar sınırlan çocuklar tabii ki mutlu olmazlar. Onlara net bir şekilde sınır çizmemiz gereken zamanlarda hem koyduğumuz kurallar ve istekler hem de biz de bizden hoşlanmazlar. Sen çok çok kötüsün, seni sevmiyorum, artık sen beni sevmiyorsun, senden nefret ediyorum. Bu tarz cümleler de sarf edebilirler. Çocuğun yetişme şekline göre değişir bu tabii. Çocuğun e, süreçlerine göre değişir. Ama bu tarz cümleler de sarf, sarf edebilirler. E, bunların bu süre cümleleri sarf etmesi e, bizi Koyduğumuz, eğer inandığımız şey doğruysa ve gittiğimiz yol doğruysa bundan bize geri adım attırmamalı canlar. Biz yine de kendi e, prensiplerimiz, kurallarımız konusunda adım adım, adım adım, milim milim yol almamız gerekiyor. Şimdi e, çocuk bize karşı yoğun bir nefret ve sevgisizlik e, ifade ettiğinde biz e, bu, bu bizde ebeveyn olarak bir şey ifade etmemeli. Yani bunu kişisel algılamamalıyız. Sen çok kötü bir annesin. Hayır, ben kötü bir anne değilim. Evet, şunu e, o anda şunu yapmamız gerekiyor. O cümleyi kurduğumuz kurduğunda çocuğumuz e, eğer böyle bir cümle sarf ediyorsa e, hangi konuyla ilgili sarf ediyor? Mesela örnek olarak e, interneti kapatmasını, işte oyun oynamasını durdurduk değil mi? Sen çok kötü bir annesin dedi. Evet, anlıyorum. E, şu an senin oyun oyun oynamanı engellediğim için bana çok kızgınsın değil mi? Kızgın olmanı hissediyorum. Sadece bakın, duygularını telafi edecek, duygularını ifade edecek şekle getirin. Ama kuralınızdan e, vazgeçmeyin. Evet, sen e, bu şu anda benden e, bana karşı öfke duyabilirsin. Sana kısıtlamamdan dolayı, sana koyduğum yasaktan dolayı öfke duyabilirsin. Ama sonuç itibariyle değişmez bir gerçek var. Günlük olarak, e, örnek olarak kırk dakika internette oyun oynamanın dışında vaktini bu alanda değerlendiremezsin şeklinde çok net bir şekilde koymamız gerekiyor. Bu e, yasağı sınırlamayı sürekli hatırlattığımızda ve koyduğumuzda çocuğumuz senden nefret ediyor. Hayır, kişisel algılamıyorum. Bu onun şu anki öfkesi. Bunu genele yaymayın lütfen. Ve siz e, internet yasağını hatırlattıkça sizden nefret etmeyecek. Bu bir o anlık duygu patlaması. Müsaade edin, izin verin, duygusunu ifade etsin. O duygu boşalımını sağlasın. Ama bu bizimle ilgili olarak gerçekten bizden nefret etmiyor. Bu o anlık kızgınlığı. Kızgınlığı geçince tekrar seversin ya da kızgınlığın geçince tekrar bu konuyu konuşabiliriz şeklinde tatlı bir şekilde ifade edebilip ve bunu bağlayabiliriz. Şimdi e, bir de şöyle bir handikap var. E, mesela örnek veriyorum. E, ben e, şeker hastalığından örnek verdik. Genetik olarak aile tarafından, anne tarafından da baba tarafından da şeker rahatsızlığı taşıyorum. Bununla ilgili olarak çocuğum doğmadan önce çok okuyup araştırmıştım ve bir çocuk sahibi olduğumda doğru beslenme şekli ve çikolata, e, paketlenmiş, ambalajlanmış e, gıdalara karşı temkinli olmam ve çocuğuma özellikle özellikle e, belli bir yaşa kadar, ki ben buna çok dikkat ettim, yedi yaşına kadar çocuklarıma paketlenmiş, ambalajlanmış gıdalardan uzak tutmaya çalıştım. Bu noktada e, bir şey kural koyduğumda İlk başlangıçta samimiyetimle söylüyorum, şöyle bir sıkıntı yaşadım. Ben bu kuralı koydum ama benden gizli gizli e, eşimin ailesi tarafından veya benim ailem tarafından bu kuralın sürekli çiğnenmeye çalıştığını, sürekli bu kuralın aşılmaya çalıştığını gördüm ve hissettim. Ama orada şöyle bir endişeye kapılmadım. Bunu yapan tek kişi benim. Bunu bu yasağı koyan tek kişi benim. Çocuğum beni sevmezse, çocuğum bana tepki duyarsa, böyle bir mutluluk tuzağına düşmedim. Çünkü bu kuralın ben doğru olduğunu biliyordum ve sonuna kadar buna sarıldım. Sonuna kadar da bu şekilde yol almaya çalıştım. Ee, bu, bu noktada e, ciddi bir şekilde yol almaya çalıştım. Bu çevremdeki insanların eksikliğiydi, benim eksikliğim değildi. Bu eksikliği de telafi edebilmek için sürekli uyarmak, çocuğumu nasıl uyarıyorsam e, ailemin e, büyüklerini, çev- ailemdeki insanları da bu şekilde uyarmak, eşimin ailesindeki insanları da sürekli bu şekilde uyararak yol almaya çalıştım. E, der ki yazar, çocuğun çocuk çocukla kurduğunuz günlük iletişimde ille de bir değer aktarma kaygısı olmasına gerek yok. Bazen konuyla ilgili bizim de kesin e, fikrimizin olmadığı davranışlarda sınır koymak, koymakta zorlanabiliriz. O zaman çocuktan e, şöyle bir şey yapıyoruz. Şimdilik bu konuyla ilgili olarak şu şekilde davranıyorsun ama bu konuyla ilgili olarak sana e, şu tarihten itibaren şu şekilde kural, kural koyuyorum diye aşamalı geçiş sağlayabilirsiniz diyor yazar. Ayrıca diyor ki yazarımız, e, mesajınız çok net olsun diyor. Yani hani hmm, belki içeren bir ses tonunu olmasa da olur, olmasa da olur davranışını çocuk muhakkak hissedecek ve buna göre önlem alacaktır diyor. Çocuklar tabii ki e, sınır kabul etmeyeceklerdir. Sürekli bu bunu aşmak ve bunu bu konuyu da kendi dediklerini yapmak isteyecekler. İşte e, şöyle bir handikapa girmeyeceğim kesinlikle. O mutluyken kendini iyi hisseden bir ebeveyn, fakat e, mutsuzken e, kötü hisseden bir ebeveyn olma tuzağına düşmeyeceğim. O şu anda çocuğumun internette oyun oynarken yaşadığı geçici bir mutluluk. Kalıcı mutluluk değil. Kalıcı mutluluk ileride. Ona şu internette oyun oynama yasağını e, koyduğumda ya da sınır koyduğumda, belli sınırların içerisinde kaldığında, kalan zamanda kendisine yatırım yaptığında, öğrendiğinde, araştırdığında, ileride, ileride kendisine yaptığı yatırımların karşılığını aldığında asıl mutluluk orada. Yani çocuğumun şu anki anlık mutluluğu önemli değil. İleriki, ileriki dönemlerde koyduğum kurallarla edindiği alışkanlıklar sonucu elde ettiği mutluluk, doyum, asıl kalıcı olan doyum ve mutluluk.
Bu şekilde arkadaşlar üçüncü bölümle ilgili olarak e, ben hiçbir zaman e, çocuklarıma e, sınır koyduğumda, çocuklarımın e, bu sınırları aşmak istediğinde suçluluk duygusuna kapılmadım, mutluluk tuzağına düşmedim, düşmemeye çalıştım. Düştüğüm anlarda da sürekli okuyarak, araştırarak bu tuzağa nasıl aşabileceğimi, bu tuzaktan nasıl kurtulabileceğimi, küçük şeylerle kendimi nasıl yol aldırabileceğimi sürekli okuyarak, okuyarak, okuyarak aşmaya çalıştım. Bu pazar sohbetinde tekrar teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Mutlu hafta sonları diliyorum.